Buildent, finans ve girişimciliğin temellerini özetlemeyi amaçlayan, Erasmus Plus tarafından finanse edilen bir projedir. Buildent'in heyecan verici dünyasına hoş geldiniz. Bugün girişimciler için çok önemli bir konuya değiniyoruz. Sosyal becerilerin ana hatlarını çizeceğiz. Peki sosyal beceriler tam olarak nedir? Bir roket yapmak için gereken tüm teknik becerilere sahip olduğunuzu ancak nasıl çalıştığını açıklayacak iletişim becerilerine sahip olmadığınızı hayal edin. İşte bu noktada sosyal beceriler devreye giriyor. Sosyal beceriler, girişimcimiz Alex'in iş yolculuğunda başarılı olmasına yardımcı olan kişisel nitelikler ve kişiler arası yeteneklerdir. Sosyal beceriler harika bir fikir ile başarılı bir iş arasındaki köprüdür. Alex, sosyal becerileri girişimci araç kutusundaki araçlar olarak düşünüyor. Temel sosyal becerilerden biri iletişimdir. Alex'in ekip üyelerine, müşterilere ve yatırımcılara fikirlerini net bir şekilde ifade etmesi gerekiyor. Liderlik bir diğer önemli beceridir. Tıpkı bir gemi kaptanının mürettebatı yönetmesi gibi, Alex'in de takımı ortak bir hedefe doğru yönlendirmesi gerekiyor. Uyum yeteneği çok önemlidir. Alex'in pazardaki, teknolojideki ve müşteri ihtiyaçlarındaki değişikliklere uyum sağlaması gerekir. Problem çözmek bir bulmacayı çözmek gibidir. Alex'in işe fayda sağlayacak çözümler bulmak için zorluklarla yaratıcı bir şekilde mücadele etmesi gerekiyor. Zaman yönetimi, Alex'in görevlerini verimli bir şekilde dengelemesine ve gününü en iyi şekilde geçirmesine yardımcı olur. Sosyal beceriler somut olmayabilir ancak bunlar Alex'in başarısı için çok önemlidir. Sosyal becerilerde uzmanlaşmak ilişkileri geliştirir, üretkenliği artırır ve olumlu bir çalışma ortamını teşvik eder. Ve sosyal becerilerde başarılı olan girişimciler genellikle uzun vadeli başarıya ulaşır. Yani ister yeni bir iş kuruyor olun, ister güçlü yönlerinizi geliştirmek istiyor olun, sosyal becerilerin gücünü göz ardı etmeyin. Finans ve girişimcilik hakkında daha fazla güçlendirici bilgiler için bizi takip etmeye devam edin. Web sitemizde oturum açın w w w nokta build and nokta european union. Buildent, Erasmus Plus fonlu bir projedir.